İlla ki çalışacağım. Çalışmadan olmaz.
Çalışmazsınız, kızarım.
Onlar eski toprak. İlerlemiş yaşlarına rağmen gençlere taş çıkarıyorlar. Trabzonlu Tatlı çifti çalışıp üretmekten asla vazgeçmiyor.
Eğer çalışmazsam belki de robot gibi olurum. Çalıştığım gibi lastik gibi olurum. Böyle ikmal yapıyorum. Yani alışmışım ben bu çalışmayı.
78 yaşındaki Fikri Tatlı sabahın ilk ışıklarıyla düşüyor yollara. Elinde tırpanı ağır adımlarla da olsa arşınlıyor o güzelim yayla yollarını. Gün boyu hayvanları için ot biçiyor.
Şimdi iki tane hayvanım var. Ve onunla beraber mücadele ediyoruz. Bakalım nereye kadar belli değil ki.
77 yaşındaki Mevlüde Tatlı da eşinin kestiği otları kurutup balya haline getiriyor. İneklerden sağdığı sütle yaptığı tereyağı, peynir ve yoğurdu satarak ev bütçesine katkı sağlıyor. Hayat mücadelesine birbirlerinden güç alarak devam ediyorlar.
Sığır bakıyorum. Yatırırım sığırları da yağ satarım.
Fikri Tatlı 1990 yılında çay fabrikasından emekli oldu ama çalışıp üretmeyi hiç bırakmadı. Ona göre ataların da dediği gibi işleyen demir ışıldar. Sağlığını da buna borçlu olduğunu söylüyor.
Arkadaşlara soruyorum. Ya o tansiyon nasıl oluyor? Şeker nasıl oluyor? Ben anlayamadım ki. Allah'ıma çok şükürler olsun. Böyle benim bir şeyim yok. Sıhhatim yerinde. Elhamdülillah. Ben ne kadar çalışıyorsam faydasını gördüm. Zararını görmedim.
Tatlı çifti hem gençlere hem de yaşıtlarına çalışın diyor.